Evet, bu videomda sizlere temel eğitim sınavına katıldıktan sonra federasyonların açmış olduğu uygulama eğitimi kurslarından başarıyla geçtikten sonra bazı federasyonlar direkt sertifika göndermiyorlar. E-Devlet'e işliyorlar. Yani E-Devlet'te görünüyor. Bu videoda nasıl görebileceğimizi anlatıyorum. Yine tabi E-Devlet sistemine giriyorsunuz. Spor bilgi sistemine giriyorsunuz. Uygulamaya git diyorsunuz. Buradan yine spor elemanı bölümünden kurs başvurusu, başvuruların bilgi formları var. Tabi tüm alanların göründüğü yerden. Buradan bilgi formlarına giriyorsunuz. Kondisyonerlik, masörlük, antrenörlük belgelerinizi buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Tabi E-Devlet'e bağlı federasyonların, yani Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı federasyonların açtığı uygulamalardaki belgeleriniz burada görünür. Başka belge görünmez. Şimdi antrenör belgemiz buradan görünüyor. İnternette biraz sıkıntı var galiba. Evet. Şurada antrenör bilgi formu. İşte her şey hangi kademede, kurs adı, kimin hazırladığı, bütün bilgiler burada görünüyor. Yani sistem bu, tüm antrenörlük belgeleriniz bu sistemde görüntülenebiliyor.